Yeniliklerin Adresi Kazee'den herkese merhabalar. Şimdi sizlerle birlikte yeni sezon tek alabileceğiniz bedenli modellerimizi göstereceğim. Yeni gelen sweet modelleri. Bir tarafı triko olan, bir tarafı da normal viskon kumaş olan yarasa kol bir modelimiz. Geniş model. Modellerimizin bedenleri mevcut. Taşlı, nakışlı, çok güzel modellerimiz var. Sizler de bu modellerden sipariş oluşturmak için Kazee Outlet Instagram sayfasına yazabilirsiniz. Sizlerle ilgileneceğim. Yine vizon renginde kolları nakışlı olan bir modelimiz. Ortasında nakış ve taş detayları bulunan siyah renginde ve kolları nakışlı, ekru rengi mevcut. Bu modellerimizde, sweet modellerimiz 2300 TL. Yine tek almak isterseniz kargo dahil fiyatlarımız, havale yapabilirsiniz. Kredi kartıyla ödeme yapabilirsiniz. Kredi kartına %10 KDV eklenir. Ama havalede KDV mevcut değil. Yine kapıda nakit ödeme de yapabilirsiniz. Yine beyaz renginde, siyah rengi de mevcut bu modelimizin. Taş detaylı, arkası da yarım düğme detaylı. Dediğim gibi 2300 TL bu modellerimiz. Kredi kartıyla da ödeme yapabilirsiniz. Mağazadan da gelip alışveriş yapabilirsiniz tabii ki. Sadece dediğimiz gibi 2300 TL yeni sezon modellerimiz olduğu için eski sezon modellerimizin de çekimini sizler için gerçekleştiriyoruz günlük olarak. Yine Kazee Outlet Instagram sayfasından bizleri takip edebilirsiniz. Yine Telegram sayfamızda mevcut. Kazee Official Discount olarak tek modellerimizi oradan da görebilirsiniz. Yine manken üzerinde de görebileceğiniz modellerin çekimini gerçekleştiriyoruz. Önü nakışlı olan, kollarında da ufak ufak nakışlarımız devam eden modelimiz. Renklerimiz de mevcut. Mavi rengi, siyah rengi. Tek beden alabilirsiniz. Bazıları small, medium, large, X large, bazıları medium, large, X large ya da medium, large, X large, 2X large olarak mevcut. Üstümde bulunan modelin şöyle üstümden göstereyim. Taşlı, yine düz arkası olan ve renkleri de bulunan çok güzel yırtmaçlı modellerimizden.
Şöyle düz seven bayanlarımız için de biraz taşlı ve biraz triko olan diğer modelimiz. Taşlı olanlar. Yine bu modellerimizin bluzları da trikoları da mevcuttu. Şöyle yakından göstereyim. Önü full taş işlemeli, arkası düz basic. Tunik olarak kullanabilirsiniz. Kapalı bayanlarımız da tercih edebilir. Bu modelleri oldukça uzun ve tight'larla, eteklerle de kombinleyebilirsiniz. Her kesime uyan modellerimiz var. Yine taşlarımız, trikolarımızda da mevcut. Geçen gün sizler için çekimini yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Kazee Outlet Instagram sayfasından. 2300 TL dediğim gibi kargo dahil fiyatlarımız. Yine mağazamızdan da alışveriş yapabilirsiniz. Mağazamız İstanbul Fatih Laleli, Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4. Önü full taşlı olan, parıl parıl parlayan bir modelimiz. Tek renk var bu modelde. Diğeri ise yine önünde zikzak taşlı olan yine uzun sweet modellerimizden. Bazıları daha uzun, bazıları daha kısa tabii. Şöyle son olarak da siyah rengini gösterdim sizler için. Sizler de bizlere Kazee Outlet Instagram sayfasından ulaşmayı unutmayın. İyi alışverişler, hoşça kalın.